3 Kasım 2025. Gökyüzü bugün sabır, istikrar ve sezgiyle konuşuyor. Ay Boğa burcunda, yani kalbin ne istiyorsa onu güvenle inşa etme zamanı. Koç, sabırsız olma, evren senden bugün beklemeni istiyor. Boğa, iç huzurun en büyük zenginliğin olacak. İkizler, iletişim gücünle bir fırsatı yakalayabilirsin. Yengeç, iç sesin bugün seni şaşırtıcı şekilde doğru yönlendirecek. Aslan, dikkatini kalbine çevir, biri seni fark ediyor. Başak, düzen arayışın sonunda meyve vermeye başlıyor. Terazi, geçmişle barışmadan ilerlemek zor olabilir, kalbini hafiflet. Akrep, güçlü bir dönüşüm enerjisi seni bekliyor, bırak gitsin. Yay, yolculuk planları ya da yeni fikirler seni heyecanlandırabilir. Oğlak, hedeflerin netleşiyor, küçük adımlar büyük sonuçlar getirecek. Kova, beklenmedik bir mesaj bugün tüm yönünü değiştirebilir. Ve Balık, sezgilerin bugün neredeyse sihirli, onları takip et. Gökyüzü diyor ki, bugün hissettiklerin yarının kararlarına yön verecek. Abone ol, çünkü yarın bu enerji bambaşka bir yöne akacak ve sen bunu ilk duyanlardan biri olmalısın.